Günaydın, Sibel'le Sağlığın Şifreleri hepinize merhabalar. İyileştiren Mutfak'ta, bizim mutfakta, Sibel'in şifalı mutfağına hoş geldiniz. Bu sabah size yine yapımı kolay ama bir o kadar da faydalı olan yeşil detoks omleti anlatacağım. Kahvaltıda çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ara öğün dediğimiz öğlen yemeklerinde yine bundan faydalanabilirsiniz. Neden yeşil detoks diyorum? Bir defa toksin atıcı içerisinde yeşillikler, o çıtır çıtır tazecik yeşilliklerden faydalandım. E, lifli de bir güçlendirme yaptım. Buna gençlik iksiri omlet diyorum ben aslında. Haftanın üç günü çok rahatlıkla bu yeşil omleti yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Omlet öncelikle yumurta tok tutar. Bunun ötesinde anne sütünden sonra en katkılı gıda besin yumurta gelir. E, lif olarak nereden faydalandık? İçerisine bir miktar pazı koydum. Ispanak da koyabilirsiniz. E, ödem atması için maydanoz var. Yine, e, nanenin o aroması geçti. Bir miktar dereotu kullandım içerisinde. Yeşil biber kullandım. Salatalık kullanmıyorum. Sulandırıyor çünkü. Bunun ötesinde benim vazgeçilmezlerim, baharatlarım yanı başımda. Burada şifre ipucu olarak da bir püf noktasından bahsedeceğim. Her zamanki gibi tereyağını yapabilirsiniz. Ama ben bugün hindistancevizi yağını kullanacağım. Yağ kalitesinde avokado yağı, hindistancevizi yağı, zeytinyağı. Bunlar çok kaliteli yağlar. Evet, hayvansal yağlar olarak tereyağı da ihtiyacımız olabilir ama omletlerde özellikle hindistancevizi yağını kullanıyorum. Hani çok yemeklere gidemiyoruz, malum çok da maliyetli. Fakat Hindistan cevizinin bağırsak sağlığına inanılmaz önemi var. Bütün yaptığım yemeklerde size dakikalardan bahsediyorum. üç dakikada turşu kurduk, beş dakikada yoğurt yaptık diye iki dakikada da omlet yapıyoruz. Bu kadar da kolay. Yani besleyici gıdalara doğru tekniklerle ulaşmak o kadar uzun zamanlarınızı almıyor. Hani her zaman söylediğim gibi mutfağın şefi, mutfaktaki sanatçı sizsiniz. İlham o anda nasıl geliyorsa ve canınız neyi çekiyorsa mutfağınızda ve dolabınızda ekstra bir şeyler yükleyerek değil, olanla harmanlayarak da çok lezzete ulaşabilirsiniz. Yumurtayla o kadar oynayacağımız şeyler var ki ve ileriki günlerde size Oyunbozan Bağırsak kitabımda da tarif ettiğim menemen yatağında omleti yapacağım. Yani inanılmaz bir tarif, tamamen Sibelce bir tarif. Görseliyle, içindekilerle, tadıyla ne demek istediğimi anlayacaksınız. Takipte kalın. Reçeteyi veriyorum. Yeşil omlet, gençlik iksiri olan omletimin reçetesini veriyorum. üç veya dört adet gezer tavuk yumurtası, Olmasına da önem gösterin. Ee, yeşillik olarak da ben bir miktar pazı, dereotu, maydanoz, nane, bir adet soğan ve bir adet yeşil biberden faydalandım. Evet, uygulamasına geçiyorum. Karıştırıcımı aldım. Çok da basit yapımı, iki dakika zaman tutuyoruz. Saat. Bundan sonraki çekimlerde bir tane kum saati koyacağım. Unutuyorum koymayı. Evet, kum saatimizi koyacağız. Kaç dakikada yapacağımı size göstereceğim. Karıştırıcımı aldım. Hemen bir tutam, hatta elimle yapayım. Böyle elimin de enerjisi geçsin. Bir tutam ben yeşilliğimden her zaman fazla fazla hazırlıyorum. Bunu da kahvaltıda çok rahatlıkla tüketirim. Evet, bu yeterli bizim için. Yumurtamı ilave ediyorum. İçerisine bir miktar fesleğen, yarım çay kaşığı kadar. Her zamanki gibi zerdeçalımızı, bağırsak dostumuzu koyuyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Evet ve çırpmaya hazırız. Omletimiz hazırlanıyor. Evet şifa dostlarım, gördüğünüz gibi yeşil omletimiz hazır. Orta boy bir tava aldık ve tavamızın içerisine iki çay kaşığı Hindistan cevizini damlattım. Neden bu kadar az damlattım? Yapışmaması adına tavada kullanıyorum. Piştikten sonra bir çay kaşığını üzerinde kullanacağım. Hem aroması geçmesini istiyorum hem de daha faydalı halde olmasını istiyorum. Evet şifa dostlarım, yeşil detoks omletimizi pişirdim. Tabağımıza yerleştirdim. Böyle tabağımız da bir yeşilmişik yeşilmişik oldu. Bir uyum içerisinde. Sabahleyin böyle yeşilin verdiği huzurla, e, kahvaltımıza başlayacağız. Bu tamamen isteğe bağlı söyleyeceğim olay. Ben pişirdikten sonra dediğim gibi vitamin değerini daha artı değere getirmek için bir çay kaşığı da Hindistan cevizimi şöyle bir üzerine geçiriyorum. Şöyle bir üzerine döküyorum. Hem aromasının geçmesini, o Hindistan cevizinin tadı var. Ama ben Hindistan cevizini ağır buluyorum. Çok hoşuma gitmiyor, damak tadıma iyi oturmuyor diyorsanız bunu çok rahatlıkla tereyağıyla yapabilirsiniz. Veya üzerinde bunu bu şekilde hacimli kullanmayabilirsiniz. Eğer kabızlık sorununuz varsa bunun üzerine mutlaka keten tohumu. Eğer kabızlık sorununuz varsa içine lif olarak pazı kullandık biliyorsunuz, bu da çalıştıracak. Üzerine keten tohumunu koymanızda fayda var. Fakat ishal sıkıntısı yaşıyorsanız keten tohumundan uzaklaşıyoruz. Crohn hastalığımız varsa yine çok iyi gelecektir. Ülseratif kolitte de keza aynı. Ben üzerine şöyle bir çörek otu yine serpiştiriyorum. Evet.
Evet, çörek otundan sonra biraz renk vermesi, biraz da hani göze de hitap etmesi için çeri domatesimi de yerleştirdim. Evet şifa dostlarım, e, Sibel'in Şifalı Mutfağı'nda bugün yine afiyetle yiyeceğimiz çok lezzetli yeşil detoks omletimizin size reçetesini ve uygulamasını paylaştım. Haftanın birkaç günü bunu çok rahat uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi sadece kahvaltılarda düşünmeyin. Öğlen yemeklerinde de yine bir ara öğün olarak, doyurucu olarak da geçiş yapabilirsiniz. İçindeki o lif barındıran sebzelerden destek aldık. Baharatlardan her zamanki gibi destek aldık. Burada şifre olarak neyi verdik? Hindistancevizi yağı kullandık. İkinci şifreyi nerede verdik? Eğer kabızımız varsa keten tohumu, Crohn veya ülseratif kolitimiz varsa ve ishale dönük yaşıyorsak çörek otuyla da destekleriz dedik. Sevgili dostlar, yumurtanın adetini fazlalaştırdığımızda ve çok fazla çırparsak, ne kadar çırparsak o kadar hacim kazandırırız ve kek kıvamına getiririz. Ve gördüğünüz gibi çok ince bir omlet değil, oldukça kalın, etli bir omlet oldu. Ve tadı o yeşilliklerle çok daha farklı bir yere taşındı. Çok lezzetli. Afiyet olsun diyorum. Hmm, şahane.
Gerçekten şahane mi?
Hı?
Gerçekten şahane mi?
Hı hı. Şahane. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Ve afiyetler olsun diyorum. Ağzımızın tadı her zamanki gibi daim olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.